Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
Burası neresi?
Dokunma bana.
Nereden geldiler?
Alişa, Alişa.
Olduğun yerde kal.
Bırakın beni.
Alişa, ne oldu?
Sen utanmıyor musun? Kızın yaşındaki bir kıza işkence ediyorsun. Üstelik bugün Diwali, önemli bir gün. Değişiklik olsun diye kötü bir şey yapmasan olmaz mıydı?
Ah, böyle bir günde kötü bir şey yapmak farklı bir duygu. Henüz bir şey yapmadık tabii. Bu genç kızla henüz yakınlaşamadık.
Uzak dur!
Hey!
Eğer kızıma yaklaşırsan yemin ederim seni affetmem.
Kızın mı?
Kızın mı?
<laughs> O senin kızınsa o zaman o zaman o da benim oğlum.
Guddan.
Bak bu bu da benim oğlum. <laughs> O benim küçük oğlum. Duydun mu beni? <laughs>
<laughs> Bitti mi? Şaka mı yaptım ben? Neden kızım olamıyormuş? Sorun nedir? Bakışlarımdan yaşımı tahmin edemeyeceğini biliyorum ama bu onun benim kızım olmadığı anlamına gelmez. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kızımın hayatı üzerine yemin ederim ki ona dokunmaya cüret edersen alay konusu olursun. Seni burada mahvederim. Çözün onu hadi.
Kız kardeşinin hayatı üzerine yemin etmelisin. Kız kardeşine benziyor. Kızına değil. <laughs>
Kardeşinin hayatı üzerine yemin edeceksin. Hepiniz hayatlarımız üzerine yemin edeceksiniz.
Anlıyorum. Fedaileri tehdit ediyorsun.
Evet. Sen bir fedaiysen ben de Guddan'ım. Senin boş tehditlerinden korkmuyorum, anladın mı?
Aa, sen Guddan mısın? Indore'daki herkes seni tanıyor. Bu o Guddan.
<laughs> Öyle mi? Vay canına. Biri bana yanlış yaparsa sonunda pişman olacağını biliyor olmanız gerekiyor o zaman. O yüzden bana bulaşmaya sakın cüret edeyim deme, anladın mı beni?
Dinle. Guddan'ı ve onun yardakçılarını bağla. Böylece beni bir daha tehdit edemez ya da herhangi bir maskaralık yapamaz.
Anne, anne!
Bırakın beni. Durun durun.
Bırakın!
Gelinlerime dokunursanız pişman olursunuz.
Bırakın dedim. Bırak!
Kayınvalide mi?
Dokunma!
Onlar senin gelinin mi?
Evet.
<laughs>
Neden?
Anlamadın mı beni sen?
Guddan, sana ne olduğunu merak ediyorum. Nasıl senin yaşında bir kızın annesi ve iki kadın, o kadınların da kayınvalidesi oldu ha?
Sen...
<laughs> Her neyse, neden umurumda olsun ki? Bugün Diwali, kart oyunu oynamalıyız. Hadi bir oyun oynayalım. Kazanırsanız kızınız ve gelinlerinizi alıp özgürce dolaşabilirsiniz.
Ama kaybederseniz sadece onlarla değil, tüm kadınlarla Diwali'yi kutlayacağız.
Hey!
Ne?
Sınırlarınızda kalın, anladın mı beni?
Gelinleri bağla.
Dokunma bana!
Hadi.
Hayır!
Hadi yürü.
Bırakın beni! Bırakma!
Bırakın beni! Bırak!
Bırak dedim! Bırakın beni!
Bırak beni! Sana beni bırak diyorum.
Bırak dedim!
Bırak beni! Anne bir şeyler yap. Durga kendini kurtarmaya çalış hadi.
Sen de dene hadi.
Bırak beni.
Fikirlerinizin eşsiz olduğunu duydum. Bir fırsatım var. Buna ne dersin? Çek bakalım.
E, ne yapmam gerekiyor?
Bu Diwali. Sadece bir kart oyunu. Tek tur. Eğer kazanırsanız hepiniz gitmekte özgürsünüz.
Ne?
Ne?
Kart oyunu.
Hadi. Bir kart seçmek zorundasın.
Ne?
Aa, hayır anne. Umarım geçen yıl ne olduğunu hatırlıyorsundur.
Evet, tam bir felaketti.
Tam bir felaketti. Anne beni dinle. Bu serseriler tehlikeli. Lütfen bizi bu duruma düşürme.
Hey!
Lütfen.
Konuşmayı kes! Ve sen Hindistan'ın en genç kayınvalidesi bir kart seç. Acele et.
E, tamam tamam bir kart seçeceğim. E, ben reddetmedim ki.
Hayır anne, hayır, hayır.
Anne hayır, yapma. Yapma lütfen anne.
Hayır anne. Anne hayır.
Anne yapma.
<laughs>
Oynayamayacağım. Haklılar galiba. Geçen yıl tam bir felaketti. Ya yine bir hata yaparsam? Bak beni dinle lütfen. Söylediğim bazı şeyleri yapacağım ve siz de benim söylediğim bazı şeyleri yapmak zorundasınız. Bak, istediğin oyunu oynayabilirsin. Başka bir seçenek yok zaten, değil mi? Ne var biliyor musun? Ben kart oynamakta pek iyi değilim. Lütfen bana başka bir seçenek sun.
Tamam. Peki.
Güzel.
Bir seçenek var ama bu...
Tamam tamam katılıyorum. Yapacağım, tamam, söz.
Bitirmesine izin vermeliydin. Ne yaptın?
Kendine aşırı güveniyorsun. Görevi duymalıydın.
Durga.
Bugün Diwali. Bu yüzden oyun da bununla ilgili olmalı değil mi? Bu kandili başına yerleştir ve diğer kandilleri onunla birlikte yak. Ve evet, kandil kafandan düşerse ya da sönerse kaybedersiniz.
<laughs> Çok basit. Hemen yaparım. Bir şey söyleyebilir miyim? Okuldayken bir yarışa katılırdım. Ağzında bir kaşık olan ve üzerine limon koyup yürüdüğün yarışı biliyorsunuzdur belki. Ben orada hep birinci olurdum. Bu çok kolay bir şey. Hadi başlayalım. Ben çok hazırım. Hadi başlayalım.
Bekle biraz. Ama bu oyunda guddan olmayacaksın. Ellerin bağlı oynayacaksın.
Ne? Ee, ne yapıyorsun sen ne? E, niye ellerimi bağlıyorsun? Hayır, durun lütfen. Bu hile yapmaktır.
Durun. Neden ellerini bağlıyorsunuz?
Dengemi nasıl sağlayacağım o zaman? Lütfen çözün ellerimi.
Hile mi?
Lütfen çözün ne olur.
Çok üzüldüm. Sana yardım edeceğim hemen, tamam mı?
Tamam, ellerimi çözün.
Aa, bekle. İlk kandili yakacağım. Tamam mı? Beyler, düzeneyi istiyorum.
Bu da ne böyle? Ah!
Dokuz kandili yakıp kızını ve gelinlerini kurtarmalısın.
İp yanmadan önce yirmi dokuz kandili nasıl yakacağım? Bana merhamet edin lütfen. Kandil sayısını yarıya indirin. Yardım edin lütfen.
Yardım edin. Lütfen yardım edin.
Mükemmel. Bu serseriler çok kurnazmış. Diwali'yi alaya aldılar ama Guddan şimdi kızını ve gelinlerini nasıl kurtaracağını görelim. Hadi bakalım.
Guddan için hiçbir şeyin imkansız olmadığını duydum. Yapamayacağını düşünüyorsan yenilgiyi kabul et.
Hayır, hayır.
O zaman zaman kaybetmeyi bırak ve kandilleri yakmaya başla. Hadi!
Dinleyin efendim. Hepsini tut. Neden beni öldürmek istiyorsun? Bırak gideyim. Alişa sessiz ol, tek kelime etme. Anne, görmezden gel onu. O bir çocuk. Bunu yapabilirsin. Başarabilirsin. Sana söylüyorum, yapabilirsin. Durga bir şey söyle.
Haklısın. Lakshmi haklı. Bunu yapabilirsin. Başaracaksın eminim. Unutma sen Guddan'sın. Sen asla pes etmezsin anne. Asla pes etmezsin. Tamam, bir şeyler yap lütfen. Zamanımız daraldı.
Peki. Başlıyorum.
Neredesin Guddan? Diwali'yi böyle geçireceğimi hayal etmemiştim. Herkes haddini aştı.
Neyse başlayayım.
Adamlarım onun işini zorlaştırırsa eğer ne kadar dikkatli olabilir ki?
Deli misin sen?
Vay be! İnanılmaz. Etkilendim.
Tüm kandilleri yaktım. Yani ben kazandım değil mi?
Evet.
Tamam mı? Şu kandili alın lütfen.
Hmm. Zafere çok yakınsın ama kazanmadın hanımefendi. Bir kandil kaldı.
Ne?
İşte orada.
Oraya nasıl çıkacağım ama ben? Ha?
Bu yanlış. Bu, bu hile. Bu yoktu. Sendeydi. Sen hile yaptın.
Hey! Ne cüretle patronla tartışırsın?
Tartışır. Patronun adil değil. O bir hilekar.
Sessiz ol.
Bir düşün Guddan. Son kandili yakmadığın sürece ip yanmaya devam edecek.
Bari merdiven ver.
Hey!
Ah, sakin ol anne.
Yüce Tanrım.
Tanrı'ya şükür. Şimdi gidelim. Çözün beni hadi.
Bekle bakalım. Acelen nedir Guddan?
Dediğin gibi yaptım işte. Çekil yolumdan, çekilin hadi.
Burada kuralları ben koyarım. Burası benim yerim. Oyun tamamen bitti. Bunu Diwali eğlencesi olarak düşün, tamam mı?
Bunlar hiç adil değiller. Ama gitmemize izin vereceğini söylemiştin.
Hayır. Oyun bitmedi henüz. Oyun o yanan ipi söndürdüğümde sona erecek, bunu biliyorum.
<laughs> Bunu yapamazsın Guddan.
Ben hep başarılı olmuşumdur. Çekil yolumdan.
Ah! Ah!
Anne. Aa!
Akşat.
Akşat burayı nasıl buldu böyle?
Bu ne cüret?
Vay canına. Bunu sadece filmlerde görmüştüm. Etkileyici bir giriş oldu. Akşat! Şimdi ne oldu serseriler? Böbürlenmiyor muydunuz? Ne oldu? Bir şey söyleyin şimdi.
Kapa çeneni.
Ne? Ne söyledin?
Kapa çeneni dedim Guddan.
Ben senin takımındayım ama.
Sen benim takımımda değilsin.
Ah!
Takımımda olsaydın bana gerçeği söylerdin. Yalan söyleyip buraya gelmezdin.
Ama ben...
Hey! Ne bekliyorsunuz? Dövün şunu, hadi!
Hey!
Oh, lütfen vurma bana.
Guddan'ımı kaçırmaya nasıl cüret edersin?
Oh.
Cindalların gelinlerini kaçırmaya nasıl cüret edersin?
Oh. Oh.
Sen benim kızımı kaçırdın.
Oh.
Bunu biblolar için yapmadın. Yoksa şimdiye kadar kaçmış olurdun.
Oh.
Seni buraya kimin gönderdiğini söyle. Bana onun adını ver.
E, söyleyeceğim.
Seni kim buraya gönderdi?
E, sana söyleyeceğim.
Kaç!
Dur! Nereye gitti bu?
Hepiniz iyi misiniz? Neredeydiniz?
Akşat. Kaçmaya çalışırken fedailerden birini vurdum ama kaçmayı başardı. Bu kiralık katilleri kiralayanın o olduğuna eminim. Arkadan her şeyi izliyordu.
Şimdi gitmeliyiz. Benimle gel. Sen de.
Çutki ve Sarasvati evde. Alişa da bizimle. Bu kadar alçakça bir şey yapabilecek tek kişi kaldı. Onu asla bağışlamayacağım. Ailemizin Diwali'sini mahvetti. Kendini hazırlasan iyi olur. Çünkü hayatını zindan edeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.